Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Cosmo Pro firması için yazdığım cari, kasa ve personel takip programını tanıtmaya çalışacağım. Daha önce buna benzer program tanıtmıştım. Bu firma kendilerine göre programı özelleştirmemi istediler. Ben de kendilerine göre özelleştirerek programı tamamladım. Şimdi kendi istedikleri şey şu. İstedi sınırsız sayıda kasa ekleyebileyim ve kasalara istediğim para cinsinden işlem yapabileyim. Bu şekilde bir istekleri olmuştu. Aynı zamanda carilerimi yine carilerden işte çeşitli para birimlerinden tahsilat ödeme yapayım. Onlar nakliye işi yaptığım için nakliyelerimi alayım. Kendi transfer ettiklerim oluyor veya komisyonculara transfer ettiğim nakliyeler oluyor. Bunları istediğim para cinsinden yapabileyim diye böyle bir istekleri olmuştu. Hemen kasaya geleyim. Burada komisyon kasası dediğim bir kasa tanımladım. Burada hareketlerine baktığım zaman işte çeşitli para cinslerinden kasadan para çıkışı olduğunu görüyorsunuz. Burada arkadaşlar kasa ekle diyerek kasaya kod ve isim vererek kasamızı kaydediyoruz. Burada para birimleri butona tıklayarak istediğimiz cinsten para birimi tanımlayabiliyoruz. Mesela para adı dinar, dinar diyelim. Simgesi işte D olsun. Kaydete basarak para birimimizi tanımlayabiliyoruz bu şekilde arkadaşlar. Yine güncelle diyerek kasamızı güncelleyebiliyoruz. Sil diyerek kasayı işte hareketler olduğu için silinemez diye uyarı veriyor şu anda. Yani istediğimiz kadar kasa tanımlayıp istediğimiz para birimleriyle çalışabiliyoruz. Hemen burada carilere geliyorum. Burada yani cari ekle diyerek bir cari tanımlayabiliyoruz. Burada örnek olsun diye 3 tane cari tanımladım. Bu carileri güncelleyebilir, silebiliriz aynı zamanda. Silerken işte gördüğünüz gibi carilerimizi bu şekilde silebiliyoruz. Yine cari ekleyebiliyoruz dediğim gibi. Şimdi hemen mesela şu Cengiz firmasıyla anlaşma ekle diyerek daha önce yaptığım bazı anlaşmalar var. Taşıma anlaşmaları. Burada kırmızı renkle listelenen anlaşmalar komisyon nakliyesi olup sevk edilmiştir diye uyarı. Mesela bir komisyon işi için bir nakliye anlaşması yapıyorum. NK 0114 diyorum. Para birimi olarak burada dinar, Türk lirası, dolar, euro var. Doları seçiyorum. Taşıma bedeli 1700 dolara taşıyacağım. Nereden? Ankara'dan Rusya'ya taşıyacağım. Kaydete tıklıyorum ve bir anlaşma yaptım. Akcengiz firmasıyla bir nakliye anlaşması yaptım. Gördüğünüz gibi siyah renkle burada görünüyor. Gelip buradan komisyoncularıma geliyorum. Yani bir komisyoncu tanımlayabilirim. Komisyon ünvanı Hakan Nakliyat olsun. Ondan sonra telefonunu yazıyorum, mail adresini vesaire kaydete basıyorum. Şimdi bu Hakan Nakliye ile bu az önceki anlaşmamı, yani ürünümü bununla taşıtacağım. Hemen yeni komisyona tıklıyorum. Gördüğünüz gibi Akcengiz'den aldığım bir nakliye var. Ben bunu çift tıklıyorum. Dolar cinsinden 1360 dolara taşımasını istiyorum. 1700'e almışım örnek olarak. Burada bir formül uyguladım. O formülü müşteri yüzde kaç istiyorsa ona göre güncelleyeceğim. Şu anda %20 gibi bir ayar yaptım şuradan. Şu paranın %20'sini buraya otomatik atıyor. Kendisi isterse de güncelleyebilir. 1700'e de yazabilir yani. Neyse. Sonra hangi kasadan bu ödenecekse, mesela komisyon kasasından bu para ödenecek. Nasıl ödenecekse banka EFT'si olarak mı, çek mi, nakit ödeme mi, bunu yazdıktan sonra açıklama yazıp kaydete basıyoruz ve bu nakliyeyi komisyoncuya teslim edip, Hakan Nakliye'ye teslim ederek malı gönderdik. Şimdi gelip cariye baktığım zaman, az önceki Akcengiz'in anlaşmasına baktığım zaman bu 1700'ün de kırmızı renge döndüğünü görüyorum. Bu sevk edilmiş durumda. Ve az önceki kasaya gelip nakliye komisyon kasasına gelip harekete baktığım zaman Hakan Nakliyat'a 1360 TL karşılığında bu işi verdiğimi ve kasadan para çıkışını görebiliyoruz arkadaşlar. Yine carilerime gelip Akcengiz'e gelip buradan ekstresine baktığım zaman işte 2700 dolara kendisine bir iş verdim. Yine bunun dolar, euro, ruble cinsinden bununla yaptığım daha önceki alışveriş toplamlarını buradan görebiliyorsunuz. Mesela Akcengiz'den tahsilat yapayım. 2700 dolar. Hemen buradan merkez kasaya dolar olarak 2700, 1700 müydü? 1700 dolar nakit alındı diyorum. Komisyon yani nakliye bedeli olarak kaydete tıklıyorum. Hemen buradan kasaya gittiğim zaman merkez kasanın hareketlerine baktığım zaman nakit alındı. Akcengiz'den 1700 dolar burada işlenmiş. Doların toplamına da burada eklenmiş. 4400 dolar var şu anda kasamda arkadaşlar. Hemen bir iş alayım ve onu tahsil yapıp bu kasanın değişip değişmediğine beraber bakalım. Hemen şunun bir ekran görüntüsünü alalım aklımızda kalsın diye. Merkez kasanın. Bu böyle kalsın burada. Hemen geliyorum carilerden yine Akcengiz'e gelip anlaşma ekle diyorum. NK 0115 diyorum. Dolar olarak 1500 dolara yine İzmir, Almanya diyelim. 1500 dolar çok az olur da 2500 dolar olsun. Neyse ben piyasasını bilmiyorum. Kaydete tıklayıp bir iş aldım arkadaşlar Akcengiz'den. Hemen geliyorum burada komisyon listesine. Burada yine Hakan Nakliyat'a bir komisyon anlaşması yapıyorum. Burayı çift tıklıyorum. 2000 dolar olarak nakliye komisyon kasasından ödüyorum. Kaydete bastım.
Şimdi gelip carime geliyorum. Az önceki Akcengiz'den tahsilat yapıyorum. Ne kadar tahsil ediyorum? Merkez kasaya dolar olarak 2500 dolar nakit alındı diyorum. Kaydet deyip hemen kasama geleyim. Buradan kasaya geliyorum. Merkez kasaya geliyorum. Gördüğünüz gibi 6900 dolar kasaya girmiş. Daha önce ne kadardı? 4400. 2500 de buraya eklendiği zaman 6900 dolar buraya eklenmiş. Zaten hareketlerine baktığım zaman da 2500 doların bu kasaya girdiğini görüyorum. Yani komisyoncularımızın yine mesela Hakan Nakliyat'ta ne iş yapmışım? Ekstra dediğim zaman ekstresini görebiliyorsunuz. İki iş yapmışım arkadaşlar. Toplamda 3360 dolara bu firmayla iş yapmışım ve ona parasını da ödemişim görünüyor. Yine personellerimize geliyoruz. Burada işte personellerimiz var. Örneğin Hasan Hüseyin'e ödeme işlemi diyorum. Buradan mesela merkez kasadan değil de personel kasasından Türk lirası olarak 4500 TL avans ödüyorum. Kaydettim bunu. Hemen gelip buradan maaş hazırla deyip hazırla dediğim zaman Hasan Hüseyin'in, nerede Hasan Hüseyin? Hasan Hüseyin'e gördüğünüz gibi normal maaşı 7000, 5500 para ödenmiş. Neden 5500? Çünkü Hasan Hüseyin'e gelip işlemler dediğim zaman bir sefer 1000 TL, başka bir seferinde 4500 olmak üzere 5500 TL avans ödenmiş. Dolayısıyla da maaş hazırla dediğim zaman Aralık ayında Hasan Hüseyin'in 1500 TL içeride parası kaldığını görüyorum. 32 çalışana toplam 180.250 TL ödenecek. Burada yazdır diyerek yazıcıdan da ödeme listesini alabiliyorum arkadaşlar. Yani muhasebeye teslim edip şu paraları öde diyebiliyoruz. Bu şekilde hem personellerin avanslarını, yıllık izinlerini girebileceğimiz bir program. Aynı zamanda az önceki personel kasasına geldiğim zaman, buradan hareketlere geldiğim zaman Hasan Hüseyin'e yaptığım ödemeleri de buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Program bu şekilde. Yine notları girilebiliyor. Hatırlatma notlarını girebileceğiniz bir ekran. Dolayısıyla kasalarımızı rahat takip edebiliyoruz. Personellerimizi, komisyoncularımızı, carilerimizi rahat takip edeceğimiz bir uygulama. İstediğimiz para biriminden tahsilat ve ödeme yapabiliyoruz. Mesela şuradaki cariyi seçiyorum. Akcengiz'den tahsilat diyerek istediğim para birimde, istediğim kasaya tahsilatlarımı yapabiliyorum, ödemelerimi yapabiliyorum. Program bu şekilde. Böyle bir programa ihtiyacınız varsa bstkanalı@gmail.com üzerinden iletişime geçebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir derste veya tanıtımda görüşmek dileğiyle hepinize hayırlı hafta sonları diliyorum.